Deniz kaplumbağaları uydudan adım adım takip ediliyor. Adana Yumurtalık'taki Akkum kumsalında yuvalanan deniz kaplumbağalarının ikisine takip cihazı takıldı. Bu sayede yeşil deniz kaplumbağalarının rotaları ve beslenme alanları 2 yıl boyunca izlenebilecek.
Deniz kaplumbağaları karaya çıktı. Akademisyen ve öğrencilerin yürüttüğü pilot çalışmayla takibe alındı. Türkiye kıyılarının sevimli konukları uydudan adım adım izlenmeye devam ediyor.
Yeşil deniz kaplumbağalarının Türkiye'de karaya çıktığı 21 noktanın en önemlilerinden biri Yumurtalık'taki Akkum kumsalı. Buraya yumurtalarını bırakan deniz kaplumbağaları üzerlerine takılan uydu takip cihazları sayesinde Akdeniz'deki rotaları üzerinde saniye saniye görüntülenebiliyor.
Cihazlar takılırken oldukça titiz bir çalışma yürütülüyor.
Öncelikle hayvan denizden çıktığı anda kabuğun üstünde yağ tabakasını arıtıyoruz, hızlıca temizliyoruz. Bunu yaparken tabii hayvana zarar vermiyoruz. Bu önceliğimiz. Daha sonrasında temizlediğimiz kısmın altına çok güçlü bir yapıştırıcı var, onu kullanıyoruz. Onu zemine yerleştirdikten sonra üstüne uyduyu koyup o yine yapıştırıcının bir macunu ve macunun üstüne de hayvan özellikle denize girdiğinde uydunun üzerine kabuklular ve diğer canlıları sarıp uydunun sinyal iletmesini engellemesi için zehirli boya dediğimiz bir anti-fouling boya kullanıyoruz. Dediğim gibi bunlar hayvana zarar veren maddeler değil.
Akkum kumsalındaki çalışma bölgede yatırım yapan bir enerji firması bünyesinde yürütülüyor. Doğa Koruma ve Milli Parklar 7. Bölge Müdürlüğü de destek veriyor.
Aynı sezon içerisinde yuvalayan bireyin bulunduğumuz alanı ne sıklıkla ve hangi bölgelerini yoğun olarak kullandığını görüyoruz. Aynı zamanda yuvalama sezonu sonrasında da göçünü tamamladığında kışlama alanına bu göç rotası belirleniyor.
Şirketimiz burada çevresel sorumluluk kapsamında şu anda pilot proje olarak iki tane deniz kaplumbağasına uydu takip cihazı takıyor. Bununla birlikte biz sadece bu bölgeyi değil tüm Akdeniz içerisindeki hayvanların gezmesini, dolaşmasını takip ediyor olacağız.
Çalışmalar üniversiteli öğrencilere de saha deneyimi kazandırıyor.